Yerli ve milli otomobil TOGG iskenderun'da. Türkiye'nin milli ve yerli otomobili olan TOGG, halkın beğenisine sunulmak üzere İskenderun'a getirildi. Tosyalı Holding Yönetim Kurulu Başkanı Fuat Tosyalı'nın girişimiyle İskenderun'a getirtilen TOGG Mobil Denetim Merkezi'nde T on X modeli vatandaşların büyük beğenisini kazandı. Primemal önünde sergilenen milli ve yerli otomobili gören vatandaşlar aracın başına akın etti. Türkiye'nin gurur kaynağı olan yerli otomobili ilk inceleyen ise İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı oldu. Başkan Tosyalı aracın direksiyonuna geçerek içini ve dışını inceleyerek yetkililerden bilgi aldı. Başkan Fatih Tosyalı, Türkiye'nin milli gururu TOGG gerçekten çok güzel yapılmış. İnşallah artık insanların bineceği araç bu olacaktır. Her şeyle çok iyi yapılmış dedi.
Güzel. Ee, ülkemize, memleketimize hayırlı olsun. Ee, Sayın Fuat Bey rica ettik. Onun tanıtımı için bunu İskenderun'a arkadaşlarımızı gönderdi aracı. Ben inanıyorum ki e, yerini sektörde alacak. Çünkü şu an gördüğüm kadarıyla oturumu içindeki birçok e, kullanım şeyleri rahat. E, hepimizin seveceğine inanıyorum. İnşallah yakın zamanda da İskenderun'umuz dahil olmak üzere e, memleketimizin her ilinde, ilçesinde TOGG'u görmüş olacağız. E, ben TOGG yetkililerine teşekkür ediyorum. Böyle bir tanıtımı İskenderun'da da yaptıkları için.
Şu, şu anda çalışıyor mu başkanım?
Şu an çalışıyor ama ben duymuyorum sesini. Siz duyuyor musunuz?
Başkanım, İskenderun Belediyesi'ne bir makam aracı düşünüyor musunuz?
İki günlerde eğer e, sıra gelirse biz de alacağız. Yani şu an e, ilgi çok güzel, talep çok güzel. İnşallah biz de hemen almak için gerekli girişimlerde bulunacağız.
Aracı inceleyen vatandaşlar da düşüncelerini dile getirdi.
TOGG'u incelediniz, nasıl buldunuz, neler söyleyeceksiniz?
Gurur duydum. Şahsen gurur duydum. Gerçekten mükemmel bir araç yaratmışlar. Mükemmel bir araç yapmışlar. Yani araba her şeyden önce interaktif bir araba. O çok güzel. Ya diğer araçların birçoğunda olmayan özellik bence. Ee, kendinden e, sim kartlı. Yani her şeyle mükemmel bir araç.
Almayı düşünüyor musunuz efendim?
Keşke sıra, <laughs> sıra gelse hemen alırız.
TOGG İskenderun'da incelediniz, nasıl buldunuz?
Müthiş, güzel. Allah e, inşallah güzel bir şekilde kullanmayı da nasip eyler hepimize. Güzel bir araç. Herkese kısmet olsun inşallah.